Şu garibe lütfeyle, gönlüme nazar eyle. İstersen mecnun eyle, sultanım, sultanım. Gir gönlüme hoş eyle, içmeden sarhoş eyle. Aşkına mahkum eyle, sultanım, sultanım. Bu nasıl bir aşk böyle, yaktı gönül hu ile. Sitem olmaz bülbüle, yarenler, yarenler. Söylenmiyor diliyle, yetmiyor akıl bile. Aşk bizi de gönül ile, yarenler, yarenler. Şu garibe lütfeyle, gönlüme nazar eyle. İstersen mecnun eyle, sultanım, sultanım. Gir gönlüme hoş eyle, içmeden sarhoş eyle. Aşkına mahkum eyle, sultanım, sultanım. Aşk ehline el veren, kollayıp kanat geren, muradına ersinler hey maşallah inşallah. Şu garibe lütfeyle, gönlüme nazar eyle. İstersen mecnun eyle, sultanım, sultanım. Gir gönlüme hoş eyle, içmeden sarhoş eyle. Aşkına mahkum eyle, sultanım, sultanım. Ha, ay. İle dolanlara, sevdaya koşanlara, hay ile coşanlara, hay maşallah maşallah. Şu garibe lütfeyle, gönlüme nazar eyle. İstersen mecnun eyle, sultanım, sultanım. Gir gönlüme hoş eyle, içmeden sarhoş eyle. Aşkına mahkum eyle, sultanım, sultanım. Bu nasıl bir aşk böyle, yaktı gönül hu ile. Sitem olmaz bülbüle, yarenler, yarenler. Söylenmiyor diliyle, yetmiyor akıl bile. Aşk bizi de gönül ile, yarenler, yarenler.
Aşıklar diyarında, Havz-ı Kevser başında, buluşmak dileğiyle, hey inşallah inşallah. Şu garibe lütfeyle, gönlüme nazar eyle, İstersen mecnun eyle, sultanım sultanım. Gir gönlüme hoş eyle, içmeden sarhoş eyle, aşkına mahkum eyle, sultanım sultanım.